Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. İstanbul'da yaşanan e, üzücü olayda vefat edenlere Allah'tan rahmet, hastalara bir an önce şifa diliyoruz arkadaşlar. Umarım bu tür acı olaylar artık yaşanmaz bu ülkede. E, yani hani çok büyük bir şehrin göbeğinde gerçekten çok üzücü. E, piyasayla ilgili biraz bilgilendirme yapacağım. E, altcoin'lere bakacağım, Bitcoin'e bakacağım. E, son videoya yazılan altcoin'lere bakma sözüm vardı. Bizde söz namustur, söz tutulur arkadaşlar.
Geldiniz.
O yüzden bu sözümü de yerine getireceğim. E, şimdi şöyle bir Bitcoin'e bakalım. C Z, e, Binance'ın C E O'su şey dedi daha yeni. Ben videoya başlamadan önce bir tweet attı. İşte e, likidite pro- problemi yaşayan e, coin'lere, projelere işte yardımda bulunacağız. Yardım fonu tarzında bir endüstri oluşturacağız gibi bir şey dedi. Olumlu bir etkisi oldu. Yani umarım Bitcoin buradan bir ikili dip yapar arkadaşlar. Yani ikili dip yaparsa çok çok iyi olur. Şöyle baktığımda bir hani e, tam böyle nizami bir ikili dip olmuyor da şöyle bir ikili dip formasyonu belki günlükte daha net gözükür. Yani günlükte de çok iyi gözükmüyor. Yani hani ikili dip olur umarım. Yani şurada birinci dip ve ikinci dip şeklinde. Altı attığımız iğneden sert bir tepki aldık. on beş bin altı yüz destek bandı. Direncimiz on yedi bin dört yüz. Onun üzerindeki direnç on sekiz bin beş yüz. Onun üzerindeki direnç on dokuz bin altı yüz. on beş bin altı yüze altına bırakırsak tek sağlam diyebileceğimiz destek noktamız arkadaşlar Bitcoin'de e, on üç bin beş yüz bandı. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Haftalık kapanış vardı. Haftalık kapanışa bir bakalım. E, haftalık kapanış arkadaşlar. Haftalıkta bir pozitif uyumsuzluk daha verdik. Yani Bitcoin e, ciddi pozitif uyumsuzluklar veriyor. Son yani zaten şu an D X Y düşüşte. D X Y'nin burada diğer destek noktası yüz beş, oraya kadar geriledi. Ee, güzel bir düşüş yönlü haftalık kapanış yaptı. D X Y'de her şey bizim yönümüze pozitif gözüküyor ama yaşadığımız F T X olayıyla birlikte arkadaşlar belki yükselişimiz biraz daha gecikmiş olabilir. Çünkü gerçekten şu an bu F T X olayı olmasa biz e, yirmi dört bin kırıldı mı, yirmi beş bin kırılacak mı, bunları konuşuyor olacaktık. Maalesef şu an geldiğimiz durumda haftalıkta yeni pozitif uyumsuzluklarımız var arkadaşlar. Yani histogram, R S I, Momentum, U B ve M F I hep uyumsuzluk verdi. beş tane haftalıkta pozitif uyumsuzluklar var. Bu pozitif uyumsuzluklar haftalıkta çok önemlidir arkadaşlar. Yükseliş gösterir. Te- takip edelim. Ee, Bitcoin on beş bin altı yüz üzerinde kaldığı sürece buradaki pozitif uyumsuzluklar kendini muhafaza ediyor. Çalışma ihtimali hala var gibi duruyor arkadaşlar. Haftalık kapanış kötü oldu. Yeni bir dip yaptık. Yani haftalık kapanıştaki tek olumlu yön pozitif uyumsuzlukların olması arkadaşlar. Başka da hiçbir olumlu yön yok. Yani birçok indikatör dip sinyali veriyor ama çalışmıyor. Dediğim gibi e, sorun tamamen arkadaşlar bu yaşadığımız F T X olayıyla ilgili. Bitcoin'de güncel durum bu. Lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. on beş bin altı yüz destek, on yedi bin dört yüz direnç. Haftalıkta pozitif uyumsuzluklar var.
E, D X Y düşüş yönünü gösteriyor. U S D T dominans şöyle baktığımda sekiz iki seviyesinde milimetrik desteğini almış. Direnci dokuz kırk iki arkadaşlar. Bitcoin dominans yani altcoin'ler korkutucu bir şekilde duruyor. Çünkü e, bu arada günlükte Bitcoin dominans da pozitif uyumsuzluk verdi. Konuşmuştuk onu zaten. Haftalıkta da vermiş mi? Bakayım. Haftalıkta da yok. Haftalıkta çok net bir pozitif uyumsuzluk yok. E, dört saatlikte kırk otuz beş direnci kırarsa kırk bir on dörde kadar yükseliş yaşayabilir arkadaşlar. E, B T C dominans. E, şöyle şeye bakalım. E, gram altına, gram gümüşe bakalım. Yani en azından oradaki yatırımlarımız iyi gidiyor. E, gram e, gümüş tam on üç on üç direncinden red yedi milimetrik. E, on üç on üçü kırarsa diğer hedef arkadaşlar burada on dört bandı olacak gram gümüşün. E, gram altın ise şöyle baktığımda bin altmış seviyesi direnç. E, yani çok fazla yükseldiler. Hani yatay gitmeleri normal. Burada bin otuz sekiz seviyesi destek. bin altmışın üzerine atarsak bin yüz yirmi dört diğer hedef olacak. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı içerisinde bin dört yüzlü bin beş yüzlü hedeflerim vardı gram altında. Bunu e, çok uzun zamandır konuşuyoruz. Buradaki düşüşler geldiğinde de konuştuk. Hep konuşmaya devam ediyoruz. Umarım gelecek. E, dolar arkadaşlar, dolar da yani çok yatay gidiyor. Merkez Bankası yani resmen dolar sabitledi gibi bir şey oldu. on sekiz kırk destek. E, sert hareketler ne zaman gelir? on sekiz altmış sekiz üzerinde kapatma yaptığında arkadaşlar, dolar on sekiz altmış sekiz üzerinde kapatma yaptığında dolarda yirmiye doğru bir hareket başlayabilir arkadaşlar. Ee, yani böyle zaten kısaca özet geçtim ben size şu an piyasayı. Ee, hemen videoya girmeden bir Dogecoin'e işlem açmıştım ben, onu da söyleyeyim. Dogecoin şöyle düşen trendi zorluyor arkadaşlar. Yani ortalama kapatması gereken olan sıfır seksen e, altmış beş üzerinde mum kapatırsa güzel bir yükseliş yaşayabilir Dogecoin. Biliyorsunuz Elon da bir tweet falan atmıştı. Dogecoin'de de burayı takip edebiliriz arkadaşlar. Ee, hani sıfır, şuradaki düşen trend kırılımı sıfır on iki sıfır yüz yirmi beş bandı diğer hedef olabilir Dogecoin'de. Sonra yani benim çok sevdiğim coin Solana F T X haberinden çok gereksizce yani baksana yani on dört dolarlarda direnci artık yani mis gibi destek olarak çalışmayan alan Solana'da arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Yani destek olarak çalışmadı ama direnç olarak çok iyi karşımızda on sekiz yetmiş sekiz bandı arkadaşlar. Solana'da da direnç bandı, destek bandı da on iki yetmiş dört olarak kendisini koruyor. dört saatlikte pozitif uyumsuzluk vermiş. Haftalıkta da bir pozitif uyumsuzluk yok zaten şu anlık. Ee, onun dışında arkadaşlar benim başka takip ettiğim coinler Ethereum var. Bunlar benim takip ettiklerim. Ee, yani piyasa güzel giderse zaten güzel gidiyorlar. Onda sıkıntı yok. Ee, Ethereum burada direnç bin üç yüz seksen iki, destek bandı arkadaşlar şöyle baktığımızda ise bin seksen dört. Ben sizlere bu videoda kısa kısa destek dirençleri vereceğim arkadaşlar. Yani hemen desteği direnci söyleyeceğim. Yani şunu takip edin bak, gerçekten hani ayrı ayrı incelemeyi çok istiyorum. En az on dakika yirmi dakika. Ama Bitcoin desteğe doğru geldi mi altcoin'ler desteğe doğru geliyor. Bitcoin dirence doğru geldi mi altcoin'ler dirence doğru geliyor. Hani tamamen Bitcoin'e bağlı hareket ediyorlar. Bitcoin şu an yükseliyor. Ee, bakalım ne olacak, birlikte göreceğiz arkadaşlar.
O yüzden kısa kısa ben size destek direnci söyleyeceğim. Sola baktım. L R C'ye bakayım bakın hemen. Avax'ı zaten yine başka soran vardır. Oradan bakarız. L R C coin'e baktığımızda sıfır yirmi sekiz direnç arkadaşlar. Alta doğru destek noktamızda L R C coin'de sıfır yirmi bir bandı, bilginiz olsun. Destek dirençleri veriyorum kısa kısa, takip edin. Bitcoin düşerse bunlar da desteğe doğru geliyor. Bitcoin dirence giderse bunlar da dirence doğru geliyor. Altcoin'lerde şu an çok pozitif bir ayrışma maalesef ki yok arkadaşlar. Bir iki tane işte işlem açtığımı da söyledim zaten size şu an. Ee, başka şöyle bakayım. Eyvallah, eyvallah, teşekkür ederim. Ee, buradan neye bakayım? Yani sola baktım. C H Z'yi başka soran vardır. Gala'ya bakayım. Evet. Ee, Gala'ya da şöyle baktığım zaman arkadaşlar direnç alanı şu an e, sıfır üç yüz yirmi dört bandı direnç. Altı doğru da desteğimiz Gala Coin'de arkadaşlar sıfır iki yüz elli iki bandı, bilginiz olsun. Ee, G Coin'e bakalım. Yani e, Raka özellikle yani bir haber lazım Raka Coin'e. Biliyorsunuz Metaverse furyasıyla çok fena yükseldi. Şu an resmen öldürüyor yatırımcılarını. Yani yeni bir haber olmadıkça Raka'dan da çok ümit verici bir durum yok. Haber lazım. Güncel bir gelişmesi lazım. sıfır sıfır doksan üç destek direncimiz sıfır sıfır yüz on üç arkadaşlar G Coin'de, bilginiz olsun. Ee, eyvallah, teşekkür ederim arkadaşlar. Videolara yorum atıp bana destek çıkarsanız memnunum. Can, e, inciğine cinciğine kadar incelerim de e, Bitcoin'de ayrı bir durum olmadığı için yani hiçbir fayda vermez yani hani e, ondan in, çok detaylı incelemiyorum. B N B incelerim. B N B Binance'ın coin'u arkadaşlar biliyorsunuz, bakın Binance, e, B N B, Mask coin, bunlar benim e, son dönemde sürekli bahsettiğim coin'ler. B N B burada yükselen trendde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. B N B için direnç iki yüz seksen altı, destek bandı da şöyle baktığımızda iki yüz altmış bandı B N B coin'de destek bandı takip edebilirsiniz arkadaşlar bu seviyeleri B N B coin'de. Onun dışında şöyle bakıyorum. E, merhaba hocam. E, Şartım rakam M D X Boston sol incelerim. Sola baktım. E, Raka ile ilgili konuştum. Şartum. Bunları çok fazla duymadım işin doğrusu ben ya. Shortum e, yani yok. E, M D X M D X'e bakalım. Evet, e, M D X bu ne ya? Ne yapmış bu coin? Baya böyle gel bir, milleti içeri alıp alıp yüksel <laughs> düşmüş yani resmen. E, burada direnç alanı arkadaşlar sıfır sıfır seksen yedi seksen sekiz direnç. Alta doğru da destek noktası bu coin'i şöyle baktığımızda sıfır altmış dokuz bandı arkadaşlar, bilginiz olsun. E, Elon Musk talip olur mu sizce? Valla zannetmem ya. Bilmiyorum yani, hani çok bana öyle bir şey gelmiyor yani. Hani olursa fena olur. Çok iyi olur yani ama. Yani ama bakalım. Celer coin'e bakalım. Celer valla yani magmaya doğru iniyor. Direnci neresi? Direncine hemen şöyle bakalım. Birçok altcoin zaten magmaya doğru hareketini çok sert bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Direnci sıfır yüz on bir elli iki bandı direnç. Destek bandı sıfır yüz yirmi altı arkadaşlar. E, Cake coin'e bakalım hemen.
Cakecoin, e, Cakecoin'e de baktığımda Cakecoin ne yapmış? E, şuradaki yükselen trendi zaten kırmıştı. Yani çok iyi gidiyordu ya piyasa. O kadar iyi gidiyordu ki şu geldiğimiz hale bak ya. Cakecoin burada destek bandı üç nokta yirmi üç, direncimiz dört nokta on dokuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Ethereum P O V, e, ya Ethereum P O V biraz daha zaten Ethereum'la alakalı biliyorsunuz. Yani o yüzden bakayım ben gene de Ethereum P O V. E, yani bu Ethereum'la alakalı dediğim şu, ya bu Ethereum adına çıkan projeler arkadaşlar, e, çok iyi iş yapmıyor ya. Hani bir hype olabiliyor, ondan sonra magmaya doğru gördüğünüz gibi iniyor. Burada bunun direnci dört nokta altmış bir arkadaşlar. Destekte neresi düşerse orası destek yapmaya çalışıyor. Zaten çıktığı yerinde altına düşmüş Poloniex borsasında. Ee, Polygon, Mina, Dot, Fil, Theta. Theta'ya bakayım. Trust Wallet'ta hiç sorun yok. Daha geçen hafta bahsettim. Belki de vardır. Bakarız birazdan. Trust Wallet biliyorsunuz Binance'ın soğuk cüzdanı. Ee, sıcak cüzdanı pardon. sıfır doksan iki doksan bir burada, e, Theta'da direnç arkadaşlar. dört saatlikte bir pozitif uyumsuzluk var. Şu an tam sıfır seksen altı desteğinde tutunmaya çalışıyor. Ee, A N R X bakalım hemen. Ee, A N R X, e, yani çıkmıyor. Yanlış mı yazdım dostum bilmiyorum. Ee, evet. Matic'e bakalım. E, Matic'e de baktığımda arkadaşlar burada Matic Coin'de de şöyle bir e, direnç noktamız var. E, sıfır doksan bir direnç arkadaşlar. Destek noktamız ise şöyle baktığımızda Matic'te sıfır seksen dört sekiz yüz kırk dört Matic'te de, e, destek noktası. Burada Polkadot sorulmuş. Ona bakalım hemen. Dogecoin'e de baktığımda arkadaşlar Dogecoin'de yani resmen e, can çekişen coinlerden bir diğeri de Dot oluyor. Şöyle baktığımda destek noktamız Dogecoin'de e, beş nokta kırk beş destek arkadaşlar. E, Pros'a bakalım. Dogecoin'in direnci de altı nokta on beş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Proscoin. Prost Boost paritesine bakalım. Prost e, arkadaşlar daha zaten çok yeni bir proje. Binance'e giren. E, bir nokta yirmi üç e, destek. Burada dire-, bir nokta yirmi üç direnç, destek noktası da sıfır doksan altı arkadaşlar. E, Chalice bakalım. Doge'a zaten baktım. E, Chalice Dünya Kupası yaklaşıyor. Yani sağlam duruyor. E, dediğim gibi, e, takip edilebilir bence. Destek noktası burada Chalice'in sıfır yüz yetmiş sekiz, direnci ise sıfır iki yüz altmış dört arkadaşlar. Bilginiz olsun. Filcoin'e bakayım. Evet, Filcoin'e de şöyle baktığımda arkadaşlar Filcoin'de, e, direncimiz şu an şöyle bakalım. E, şöyle direnç alanına gelelim. Direncimiz Filcoin'de dört nokta doksan altı bandı direnç. Destek bandı dört sıfır üç arkadaşlar, bilginiz olsun. Solana, e, baktım zaten. Günaydınlar. E, evet, Mi Box'a bakalım hemen. Evet, Mi Box.
Evet, Mi Box'a da baktığımızda arkadaşlar Mi Box e, yani bu da sert gene düşenlerden birisi. Şu an direnç alanı şöyle baktığımda e, sıfır nokta beş yüz otuz beş otuz bir destek alanı ise daha önce hiç buralara düşmediği için de destek teknik olarak burası oluyor arkadaşlar. C H Z'ye baktım zaten. Serum'a bakalım. E, Serum Coin yani işte şeyden kaynaklı çöküyor yani. Bir destek verilemiyor burada. Yani direnç neresi verilebilir? sıfır kırk üç alanı. Yani bu Solana, Serum, Radium tamamen arkadaşlar şeye bağlı. Binance'dan gelecek bir habere bağlı yani. Şeyden F T X'ten olumlu bir haber gelmesine bağlı. Günaydın. Luna'ya bakalım. Luna'ya bakalım hemen. Luna ne yaptın? Hani Luna şöyle baktığımda arkadaşlar yani bu Luna U S D destek bandı şöyle sıfır sıfır on dört, direnci ise şöyle baktığımızda arkadaşlar sıfır sıfır iki yüz on dokuz bandı. Yani sıfır sıfır yüz kırk beş destek, sıfır sıfır iki yüz on dokuz e, direnç arkadaşlar. Olumlu bir haber gelmedikçe burada da pozitif bir şey yok arkadaşlar Luna'da da. Bunlar da habere bağlı, haberiniz olsun yani. Habere bağlı, haberiniz olsun yani. A P Coin'e bakalım. E, A P Coin'de gene böyle işte bak piyasa işte yüksekten almayın abi. Bir ara nerelere on beş yirmi dolarlara giden coin şu an iki dolarlarda. Yani hype'a geliyor yani. Herkes konuşunca herkesin alası geliyor. Ondan sonra kimse konuşmuyor. Böyle unutuluyor. Direnci üç nokta yüz altmış iki arkadaşlar A P Coin'in. Desteği de artık neresi düşerse orası destek olabilir. Çünkü daha önce bu seviyelere düşmemiş. E, Avax'a bakalım. Avax'a bakmadık. Evet, avax Coin'e bir bakalım şöyle. avax Coin'de gelen magmaya doğru hareketini yapanlardan bir tanesi arkadaşlar. Destek noktası burada on iki kırk iki, direnci on dört altmış sekiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, Santa hemen bakalım. Sandcoin. Ee, Sandcoin'e de geldiğinde tam böyle sıfır elli altı desteğinde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Burada Sandcoin'in direnç alanı sıfır yetmiş bandı, bilginiz olsun. Ee, Ada Kava Coin, Ada'ya bakalım. Evet, Ada Coin'e bir bakalım. Ee, Ada Coin burada direnci sıfır otuz iki arkadaşlar. Desteği yani Ada da magmaya doğru iniyor. Desteği de sıfır otuz bir Cardano'nun, bilginiz olsun. Doge'ye baktım. A V'ye bakalım. A V. Evet, A V Coin'e de bakalım. Yani bu da böyle magmaya doğru hareketini yapanlardan birisi. Burada A V Coin'in destek noktası elli üç nokta doksan altı arkadaşlar. Direnci yetmiş dokuz dolar. Bilginiz olsun. Ee, yani sadece haberlere göre değil dostum. Evet, haberler önemlidir. Temel analizi kesinlikle önemserim. Ama teknik analiz boş diyenlere de inanmam. Ee, D Y D X yani teknik analiz boşsa F T X haberi geldiğinde Bitcoin daha önce çizdiğimiz on beş bin altı yüz desteğinden nasıl döndü? Bunu da bir cevaplamanızı isterim ben şahsen. D Y D X'e bakalım.
D D X e, güzel yükselmeye çalışıyor. Desteği burada iki nokta yirmi bandı. Üzerinde kalırsa direnci iki nokta elli yedi, iki nokta yirmi biri kırarsa alta doğru diğer desteği bir nokta seksen beş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Joe Coin'e bakalım hemen. Evet, Joe Coin'e de baktığımda arkadaşlar burada direnci Joe Coin'in, Joe Coin'in e, e, pardon yanlışlık oldu. Direncine şöyle bakalım. E, sıfır nokta yüz altmış direnç. Zaten nereye doğru düşerse orası da destek olmaya çalışıyor burada da. Solana'ya baktım. Firo'ya bakalım. Evet, Firo Coin'e de baktığımızda arkadaşlar Firo Coin e, direnci burada iki nokta kırk dört, destek alanı ise şöyle bakalım. Destek alanı ise bir nokta yirmi dört bandı arkadaşlar, bilginiz olsun. G T token'a bakalım. Bu arada videolara şu dolandırıcılar yorum yazıyor sürekli. İnanmayın ya. İnanmıyorsunuzdur zaten diye düş-, düşünüyorum. E, G T token'a bakalım. G T'nin coin'i. Yani <laughs> düşünsene bu da düşüyormuş. Ne gülerim ya. Yani gülerim derken sinirden yani. Yani anlıyor musun? G T A çok sert düşmüş. Oradan toplamaya çalışıyor. E, direnç alanı burada dört seksen yedi. Destek alanlarına şöyle baktığımızda arkadaşlar G T A'nın destek alanı üç nokta doksan bir bandı. E, Flux sorulmuş. Hemen bakalım. Arkadaşlar fark ettiyseniz hızlı hızlı bakıyorum. Hani bunun sebebi ş-, e, şu. Hadi hızlı bakayım da bitsin değil. Farklı bir durum yok. B T C desteğe gelince hepsi desteğe geliyor. B T C dirence gelince hepsi dirence geliyor. Hani farklı bir durum olsa zaten yarım saat incelerim. Hiç problem değil ama farklı bir durum olmayınca işte boş. Ne desem boş oluyor. sıfır kırk destek burada Flux'ta. Direnci sıfır dört yüz otuz bir. Onun da üzerine atarsa sıfır dört yüz yetmiş arkadaşlar. Soldan içerideyim. Solu konuştuk. Mana'ya bakma, baktık mı Mana'ya? Mana'ya bakmadık. Sant'a bakmıştık. Mana'ya bakalım. Mana, e, şöyle şu destek alanı içerisinde tutunmaya çalışıyor. sıfır otuz sekiz ile sıfır, e, yani sıfır otuz sekiz destek, sıfır elli üç direnç diye söyleyelim Mana'da. Yani şu düşüş gerçekten herkese çok fena etkiledi. Solana'ya baktım. S X P demiş, A D A demiş. S X P'ye bakalım. Şimdi S X P arkadaşlar biliyorsunuz ki, e, Binance daha önce bu coin'i satın almıştı. Binance, e, Trust Wallet'ı da satın almıştı. Trust Wallet biliyorsunuz gayet iyi gidiyor zaten. Şu özellikle son dönem olaylardan sonra. E, burada S X P'de arkadaşlar destek noktamız sıfır yirmi bir, direncimiz sıfır yirmi altı. E, bilginiz olsun, bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Spill token denilmiş, bakalım hemen. Evet, Spill hemen bakalım. Spill. Evet. Spill'de arkadaşlar şöyle, e, direnç alanımıza baktığımızda sıfır seksen seksen direnç, destek alanımız sıfır altmış on üç, bilginiz olsun. E, C H Z, C K bakalım. Sol, sola bakalım. E, sola baktım. Bunlara baktım. Auto yanılmış. Evet. O, auto. Evet, hangi coin? Auto.
Evet, Autocoin'e de baktığımızda arkadaşlar burada bunun direnç alanı şu şekilde. Ee, şöyle bir direnci var. Ee, sıfır yüz yetmiş sekiz destek alanı ise şöyle bakalım. Destek alanı sıfır yüz kırk altı bandı arkadaşlar. Destek alanı bilginiz olsun arkadaşlar. O kadar yorum atıyorum. Buna bakmıyorsunuz. Bakalım yani yorumunu gördüm, gördüğüm üzere bakıyorum yani. Hani bizde söz verildiyse tutulur. Wincoin biliyorsunuz Wink olarak falan değiştirildi. Bunları daha önce konuşmuştuk. Şimdi tekrar böyle detaylı girmeyelim o kısma. Ee, sıfır dokuz yüz elli dokuz direnç. Ee, şu an desteği de sıfır dokuz yüz bandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. dört saatlikte de bir uyumsuzluk vermiş. Melos Coin'e bakalım. Melos ilk defa duydum. E, valla ben de sizler sayesinde böyle bir sürü coin öğreniyorum arkadaşlar. E, magmaya doğru iniyor yani. Bu coin'e benim diyebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü hep düşüyor. Bitcoin yükseldiğinde de düşmüş, düştüğünde de düşmüş. Bilmiyorum yani nereden, yani şunu söyleyeyim. sıfır on dört bandı, yüz, yüz kırk iki bandı direnç. Dot'a baktım. Dot'a bakmadım ya. Bakayım. Hatırlamıyorum. Baktıysam da bir daha ha, baktım. beş kırk beş destek, altı on beş direnç. Ee, Shiba'ya bakalım. Evet, Shib, e, Shib Coin arkadaşlar. Shib Coin. Ee, Shib Coin'de burada direnç alanımız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ee, sıfır doksan yedi seksen yedi direnç. Alta doğru desteğimiz ise şöyle bakalım. Ee, sıfır seksen dört on altı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Near Coin'e bakalım. Near Coin. Evet, Near Coin'e de şöyle geldiğimizde bu da böyle magmaya doğru hareketini yapıyor. Şuna bak ya. Coin'lerin geldiği duruma bak. Ee, iki nokta otuz yedi direnç, e, düştüğü alanda destek bandı olmaya çalışıyor. Ee, evet, bir yorumlar bitmek üzere. Tamam. C H Z'ye baktım. Kolay gelsin. Burger Bell bakabilir misiniz? Burger'a bakalım. Evet, Burger'a baktığımda arkadaşlar ee, şöyle direnç alanı tam olarak şurası. Ee, beş nokta kırk yedi direnci üzerine atması lazım. Ee, daha sonraki direnç alanı da neresi olacak o zaman? Ee, sıfır sekiz olacak destek bandı şu an için. Sıfır kırk iki alanı, bilginiz olsun. Wincoin'e de bakalım. Solana'ya baktım zaten. E, hatta Wincoin'e de baktım ya, daha yeni baktım. Ee, evet, şimdi yani sözümde durdum arkadaşlar. Hızlı inceledim biliyorum ama altcoin'lerde gerçekten bir farklılık olmadığı için ben ne dersem deyim, e, boş olacak. Boş yere konuşmuş olacağım. E, destek dirençleri takip edin. Bitcoin buradan bir dirence doğru hareket yaptığında altcoin'ler deste-, dirence doğru, Bitcoin desteğe doğru hareket yaptığında altcoin'ler desteğe doğru hareket yapıyor. Başka hiçbir değişiklik olmuyor gerçekten. E, Bitcoin'de on yedi bin e, bandında yatay bir hafif minör direnç var. on beş dakikalık grafikten de son olarak konuşayım Bitcoin'de. on beş dakikalık grafikte Bitcoin'de arkadaşlar şöyle bir yani on yedi binde yatay bir direnç oluşmuş. Yani her yer direnç olarak çalışıyor. on altı bin dokuz yüz yetmiş bir tam rakamı söyleyeyim. Sonra on yedi bin Gün içerisinde benim gibi işlem kovalayanlar varsa şu seviyeleri takip edelim. on yedi bin beş yüz otuz, on altı bin dokuz yüz yetmiş bir, destek zaten on beş bin altı yüz. Bir de şurada ufak bir şey var. on sekiz bin yüz yetmiş bir, on sekiz bin beş yüz altmış dört. Bunlar on beş dakika gün içerisindeki benim kaldıraçta kullandığım rakamlar. Ee, şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol kazanç diliyorum. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.